Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim.
Uh-oh.
Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi.
Uh-oh.
Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım.
Awesome!
Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri.
Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır, ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Bu hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım.
Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim. Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Hmm. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. Bu soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel.
Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını... Kıpırdamaya nereye gidiyorsun? Bence oldukça şüpheli görünüyorsunuz. Kaskın altında ne var? Kaskım mı? Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Bunu kontrol edelim. Hemen şu aptal kaskını çıkar. Aa, aa. Evet ve orada. Ne? Hiçbir şey yok. Of ya, sadece boşuna düştüm. Affedersiniz, lütfen içeri gelin. İşte bizim musluk. Nedenini bilmiyorum ama çalışmıyor. Hmm. Yıkanamıyorum bile. Aa, hallederim, endişelenmeyin. İyi ustayım. Çok iyi. Yanımda hiç yasak bir şey yok. Şimdi hızlıca musluğu tamir edeceğim. Öncelikle şu devasa şeye ihtiyacım var. Ve her şey neredeyse hazır. Bir numara, ben ikiyim. Ne diyorsun ya? Onun daha sert davranılması gerektiğini söylemiştim. Ha, siz telefonla konuşurken bebeğimi varış yerine bırakacağım. Sürünkçük fare Alex seni bekliyor. Aa, ne korkunç. Fareler burada ne yapıyor? Orayı temizlememiz gerekiyor. Neredeyse hazır. Fare? Yine burada mısın? Görünüşe göre Alex seni aramıyormuş. Nasılsın? Hazır mı? Bir saniye. Aa, su nereden geliyor? Yardım edin, neler oluyor? Bu tür su işlemlerden sonra kesinlikle hiçbir fare kalmadı. Sırılsıklamım. Borularla nasıl başa çıkacağınızı bilmelisiniz. Aa, fare nereden geldi? Hangi fare? Aa, sanırım artık gitmem gerekiyor. Hala yapacak çok işim var. Bunun bir tuzak olduğunu biliyordum. Bekle sen.
Selamlar. Kıpırdamayın, siz kimsiniz? Merak etmeyin, sadece yiyecek getirdim. Bakalım. Aa, gerçekten hamburger. Vay canına. Ve K F C'den bir tavuk. Ona bayılırım. Elinizde başka ne var? Sakın açma. Neden acı çekiyorsunuz? K F C'den bir kova alsanız iyi olur. Afiyet olsun. Ben gidip diğerlerini besleyeceğim. Alex merhaba. Sana arkadaşını getirdim. Şuna bak. Arkadaşım mı? Oley. Bu tavşanı ilk kez görüyorum.
Oh, no!
O benim bilim değil. Her şeyi karıştırdın. Sonunda lezzetli böyle yemeği yiyeceğim. Dur. Tavşan tüyü nereden geldi? Şimdi bu aşçıya göstereceğim.
No!
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Belki de sürekli bana yalan söylemeyi bırakmalısın. Ne demek istiyorsunuz? Sadece yemek var. Şimdi öğreneceğiz. Bir oyun oynamayı öneriyorum. Burgerlerin nerede olduğunu tahmin edin. Ne yapıyorsun sen? Tavşan nerede? İşte.
No!
Tamam burada. Kahretsin boş. Tamam burada. Olamaz. Ya lezzetli burger bunlar. O zaman burada. Hayır ya. Az önce onu senin ellerinde gördüm. Sanırım size öyle geldi. Burada hiç takdir edilmiyorum. Sanırım ben gideyim. Burgeri bana ver. Bir şeyler yemem lazım. Of, geçti. Tavşan çok iyisin. Şef şapkanın altında bu kadar rahat oturacağını hiç düşünmemiştim. Bu ne kadar sürebilir? Kıpırdama, siz kimsiniz? Bana gerçekten Milla'yı hatırlatıyorsunuz. Bence siz çok benziyorsunuz.
Okay.
Bu da kim? Buraya duvarları boyamaya geldim. Görüyor musunuz? Boyanız çoktan dökülüyor. Her şeyi yeniden yapmam gerekiyor.
Oh.
Haklısın.
Okay.
Kovada ne var? Belki orada hiç de boya yoktur. Hayır boya bakın.
Okay.
Tamam. Şimdi ruloyu gösterin. Aa, sanırım yakalandım.
No!
Aa, çok acıtıyor. Biri beni ısırdı. O neydi? Şimdi parmağım çok ağrıyor. Şimdi sana göstereceğim. Önce yakala. Kolay. Aa! Yine de seni yakalayacağım.
Oh, çok iyi. Bir, iki, üç, dört. Oh, garip. Neden bu kadar gıdıklanıyorum? Yardım edin, kurtarın. Çok komik. Alex, neyin var? Sivri tüylü hamster hapishanede ne yapıyor? Bu senin Billy'in. Ne? Hayır, hayır. Yine Billy değil. Şimdi sana göstereceğim. Bakın orada ne uçuyor? Kımıldama. Yine kaçtı. Söz veriyorum seni yakalayacağım. Korku basit bir kızın peşinde. Ne kadar komik. Hamsteri bana ver. Ve sessiz kal. Şimdi benim de küçük bir arkadaşım var. Ona Ozancık diyeceğim. Tatlım, umarım arkadaş oluruz. Güzel. Selamlar. Kımıldamayın. Hayvanlara buraya giremezsin. Ama bu Çiçi bana sihir göstermeme yardım ediyor. Hileleri sever misiniz? Çok şey yapabilirim.
Oh, no!
Hayır. Burada delilere ihtiyacımız yok. Hoşça kalın. Böyle düşünmeniz gerekmiyordu. Şimdi size neler yapabileceğimi göstereceğim. Bu tılsıma baktıktan sonra uyuyacaksınız. Bir, iki, üç. İşe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. Gidelim. Alex bak, Billy'yi getirdim. Ay, yine o değil ama. Ama yararlı olabilir. Hücremin anahtarları onda. Kesinlikle. Seni dışarı çıkabileceğim. Çabuk kafesi aç. Hazır. Yaşasın, ben özgürüm. Hepsi maymun sayesinde. Adı Çiçi. Bir saniye, üzerimi değiştirmem gerekiyor. Bakmıyorum. Endişelenme, ben iç çamaşırı giyiyorum. Sanırım Çiçi bana biraz benziyor. Eğer burada kalırsa kaçabilirim. Kimse fark etmeyecek. Harika düşündün.
Come on! Okay.
Kimse yok. Gitme zamanı. Sakince, sessizce. Oo, ne yaptım ben? Hadi koş. Neler oluyor? Gürültü nereden geldi? Tamam, burada ne oldu? Alex nerede? Ne korkunç. Bu sihirbaz onu bir maymuna dönüştürdü. Merhaba küçük Billy. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum.
Biz biz buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. Yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şey o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be. Düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin.
Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Ha, geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Ha, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin. Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam altı tane. Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde, kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M and M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Evet, bekle o zaman. Aa, hayır, gözüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet alırız. Lezzetli görünüyor.
What?
Mary, deneyebilir miyim?
What?
Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, bende de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım.
Awesome!
Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M and M's şekerli. M and M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama.
Yeah!
Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ee, ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın.